Merhaba arkadaşlar, Happy Wheels'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Happy Wheels'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kaçıncı bölüm olduğunu unuttum vallahi, çünkü ne zamandır ee, kanala video atmıyordum. Şimdi şu haritaya bir girelim. Bu arada kısa olacak video. Ee, zaten Happy Wheels'ı ben ee, kısa çekiyorum. Ee, başladık mı abi? Çık lan. Of. Güzel bir haritaymış bu. Ana ana. Şu lan lan. Ha. Ha, böyle gidecek mecbur. Git la. Ha. Zıpla abi şuradan. Lan zıpla. Hadi lan. Hadi ha. Of, adamsın. Ama bir zıplama. Geriye çekil bakayım, öyle zıpla. Hadi be, hadi be. Hadi koçum, hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Ay senin yapacağın işim ben. Bir daha bir deneyeyim. Heh, açıldı. Koş abi. Hadi. Koş. Koş lan, hadi lan. Kazanacağız. Hadi. Oha. Yavaş gel, yavaş. Bir daha, aferin. Of, adamın şapkayı kırdık. Tamam abi, sen geçemiyorsun oradan. Tamam, anlaşıldı. Evet. Şimdi şuna bir bakayım. Buna bir bakalım. Lan. Bu ne abi, çık ya. Yok abi. Çık. Çık. Ha, Wipeout. Wipeout map'ine bir bakalım. Evet. Bakalım. Tek devam edeceğim ben. Sen git hadi. Hadi abi koşsana. Ne, neye bekliyorsun ya? Ya abi ya. Ulan abi ya.
Lan. Oğlum bisiklet dandik. Motor mu o? Bisiklet mi? Her ne yapsa. Dandik. Of ananı. Sen devam mı? Yok. Bizim adamın her yere gitti zaten. Devam etsek ne olacak? Of anam. Ha yapma be. Hadi. Hadi kurtarır mıyız? Yok. Yok yemedim. Bir daha bir deneyeceğim. İn abi. Evet. Çık şuradan hadi. Hadi oraya da çık. Burayı hızlı geçeceğiz şimdi. Aa, hadi lan. Lan hadi. Lan. Oğlum yürü lan. Oğlum yürü. Oğlum ne yapıyorsun? Of kadın. Şey oldu ha. Of anam anam. Anam. Vallahi. Hangisine bir girelim? Hangisi? Bakıyorum. Da. Hangisine gireyim ya? Şuna bir gireyim. İsmi biraz değişik geldi. Ya abi ya. Bok gibi ya. Hadi. Hadi la açıl la. Hadi la. Çık ayıcık çık çık. Ne yapıyorsun? Yürüsene. Allah Allah. İşe bak ya. Bir daha yap bakayım. Şimdi şöyle gidelim. Lan. Abicim. La ayıcık senin yüzünden ayıcık. Ulan senin. Sen dur çocuğum orada. Ben getireceğim çarşı. Evet arkadaşlar, Happy Wheels'ın e, bu bölümünde bitirelim artık. E, diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.